Bugün sizlerle <clears throat> Geometry Dash oynayacağız. Normalde bu beta sürümü. Yani 3 bölümü falan var bunda. Bir de bunun paralısı var, tabii onu almayacağım. Niye alayım ya ben? Ne aldırmaz hep bana. Şimdi ben biraz oynadım. Böyle müzik kulağınız iyiyse oynayabiliyorsunuz. Az bir şey konuşurken falan böyle zor oynanıyor. Oyun biraz zor ya. Bunlar ses. Bak tek elimle oynuyorum orada. Bir tane elim bile tutmuyor. Sesi biraz kıstım çünkü bazen videoda sesim duyulmuyor. Lan oğlum. Dur sesi biraz daha kısayım. Dur sesi kısalım. Eh böyle de duyuluyor. Nın nın nın. Dur arkadaşlar. Mobizen şeyini o, dünyadaki en zor oyunlardan biri. Mesela müzik kulağınız ama iyiyse dünyadaki en kolay oyunlardan biri. Tabii bu oyun normalde mouse'da daha iyi oynanır da bilgisayardan oynamayı pek sevmem ben. Çünkü mouse'u çok seviyorum ama. Bir tane mouse'um var mükemmel. Çünkü mouse'um Press Start nesin lan sen? Ulan sen nesin? Arkadaşlar çok iyi ilerledik. Ben oraya bile gelemiyorum normalde. Ah. Press Start'da ama çok zor. Ben pratika diye bir mod var. Onu da oynayacağız şimdi. 5 dakika gel. 5 dakika şöyle oynayalım. Bu arada arkadaşlar belki görmeyenler vardır diye diyorum. Twitch'te kaçtaydı lan? 17'de yayınlarımız olacak. <laughs> Ve Twitch canlı yayınımız Mehmetkasa. Bu arada yorumlara size hangi oyunu oynayayım diye soracağım. Hangi oyunları oynayalım diye sorarız. Bir şeyler yaparız arkadaşlar Twitch'te. Rastgele oyunlar oynarız mesela. Minecraft falan oynarız.
Supremacy 1910 en zor ülkeler var.
La emre ve la kuvvete illa billahi minel. Durun arkadaşlar, dua ediyorum, reklam duası.
Maça başladı.
Durun lan, az önce şey nasıl okudum? Essela okuyayım ben bence. Sela okuyayım. Nın. Nın. Pratik moda geçeceğiz zaten. Bip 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 Şimdi alıştım arkadaşlar. Şimdi pratik mod. Lan tam never best. Pratik mod oynarsam çok zor bölüm var ya. Bu oyunu 150 denemede falan bitirirsiniz. Şimdi bir tane kanal var, aşırı güzel. Bu oyunu oynuyordu, çok sevmiştim. Sonra Google Play'e girdim. Bir oyun indireyim diye rastgele, benim öyle bir huyum vardır ama indiremem. En kötü oyunlardan biri. Şimdi müzik kulağım çok kötüdür benim. En son piyano çal... Bizim evde piyano vardı. Teyzem vermişti. Hadi Press Start'a geldik. Lan zıplama tuşuna bastım. Roblox'a baktık. Bu arada arkadaşlar Roblox'u sildim. Aşırı güzel bir şey. Hadi bismillah. Bak bismillahirrahmanirrahim. Hadi bismillah dedim, bismillah. Oradaki şeytan yüzlü şerefsiz var ya, onu şerefli yapacağım. Hop. Büyük hayaller, büyük gerçekler. Ve star'a geldik yine. Hadi. Hadi be. Ya şurada dokunacaktım. O sarı şeylerde dokunacaktım. Ya zıplama tuşuna bassaydım çok mük olacaktı. Durun. Şimdi ana moda geleceğiz. Ya, Knock M oynayacağım ben ya. Oo. Aa, çok güzel oyun. Oha, çok güzel yapmışlar. No cam. Vallahi. Lan tam zamanda zıplıyorum. Ne oldu söyleyeyim mi? Ben şimdi reklamdan çıkıp sen ize vuracak. Tam kaydı yapacaktım. Yapamadım. Tamam. Ben de onu birleştiririm ama ya. Sıkıntı yok. Şimdi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kısmıyla full versiyonu Google Play'den indirebilirim. Şöyle şunu oynayacağım. Ne? Bakın müzik kulağım çok, ben rastgele yapıyorum. Lan yes be. <laughs> Bu ne çok. Durun, pratik mod yapacağım.
Pratika mod arkadaşlar, pratika mod daha zor ama. Anam. Lan az önce. Anam. Lan ne yapayım ben? Hadi. Ya oradakilere değmem lazımdı benim. O, hayır arkadaş, o öyle bir... Lan neredeyim? Onun neredeydik lan biz? Oha! Oha çok zor. Oyun aşırı havalı kaliteli. Oyun aşırı kaliteli ama ya. Oyun aşırı kaliteli. Oyun aşırı kaliteli abi. Portallardan geçiş nedir? O ne gı? Pratik modu harbi çok zor. Hadi. Yes be. Full zıplıyorum ha. Tıkla tıkla Mehmet. Knock and o. Lan o ne? Tetris mi oynuyoruz? Yani Tetris gördüm. Abi. Korkuyorum. Oyunda ölme korkusuna korkuyorum yani. Yoksa korkmam böyle güzel oyundan. Güzel aslında da. Müzik kulağım %0.01'e düştü. Ama yararsız da değil. Tamam ki. Bu ne lan? Onu <laughs> lan. Dur şöyle şöyle anladım. He, çok kolaymış. Şöyle. Mehmet yaparsın. Abi bu ne ekonomi gidişat mı? Sinir krizi. Oğlum ekonomiyi bile bu kadar güzel yönetmiyor.
Anam çok güzel. Herhalde buradan sonra ekonomi and out. Abi ekonomiyi ben nasıl yöneteyim? Ekonomi düşüş artış bu ya. Ben bunu yayınlarda deneriz sizlerle arkadaşlar. Ben daha oynamıyorum. Çünkü gidip kesiliyor. O yüzden sizlere görüşürüz demek istiyorum. Bey canı, bey canlar.